Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun sevgili koçlar. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Koç ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım için kapattım. Evet, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Umarım iyisinizdir. Biriyle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Ama burada ne var biliyor musunuz? Bu görüşmenizde bir şey var. Bir konu. Orada ortada olan bir konu var. Bunu konuşuyorsunuz. Bu aslında böyle bir şeyin üstüne çıkmış iki kişi gibisiniz. Yani ya bu bir konu, bir özne var burada. Bu konuyla ilgili konuşuyorsunuz. Yani o net de bu konu işte şu böyle olmalı falan böyle ama böyle ikinizi de ilgilendiren bir konu, ciddi bir konu. Ya da bir mal, bir mülk, bir paylaşımla ilgili bir konu olabilir. Yani burada çünkü bir şeyin üzerine oturmuş iki kişi var burada ya da işte sorumluluk alacak iki kişi, o diyor sen al, sen al falan da olabilir. Burada bir şey sonuca bağlanması gerekiyor. Yani bunun konuşması yapılıyor sevgili koçlar. Aile içinde bir takım sorunlar yaşıyorsanız, çocuklarla, eşinizle, kendi ailenizle bekarsanız burada biraz daha böyle iyileşmeler mi olacak? Bir şekilde öyle bir şeyler olacak ki daha mı yakınlaşacaksınız? Uzaksanız yakınlaşacaksınız. Burada bir güzel bir durum var. Altılı bir zamanda böyle bir konunuz var ya da işte bir daha böyle sıcak, daha ilişkinizde düzelme olabilir. Ayrı olan koçlar için de şunu söyleyebilirim. Ayrıldığınız kişiyle ilgili haberler ya da ayrıldığınız kişinin size tekrar gelmeyi istemesi, işte tekrar deneyelim mi demesi ya da o kişiyle ilgili bir haber, ayrıldığınız eşi. Çünkü burada aslında bir evlilik, ciddi bir şey varmış ve bitmiş olan bir şeyden bahsediyorum. Bir konu var aranızda. Ya onunla ilgili bir haber dediğim gibi ya işte yine o sanki burada o size ulaşmaya çalışıyor. O teklifte bulunuyor. Yani onun bir adımı varmış gibi. Sizle ilgili bir durum değil. O size bir adım atacak ya da onunla ilgili bir haberi duyabilirsiniz. Birinden duyarsınız işte böyle böyle olmuş falan. Bunu bunu yapmış. Mesela bu haberi duyabilirsiniz. Bu ama sanki dediğim gibi evlenip ayrılmış olanlar için geçerli olan bir şey.
Bazılarınız bebek haberi alabilirsiniz. Kendiniz hamilelik olabilir, işte eşinizin olabilir. Burada bir bebek haberi var. İşte ileri yaşta bir koç burcuysanız çocuğunuz, torununuz falan da olabilir. Yani işte çocuğunuzun işte torun sahibi olabilirsiniz daha doğrusu. Böyle sanki böyle çocuk, bebek, yeni bir şey var hayatınızda. Çoğunuzun ailesi büyüyor sevgili koçlar. Yani işte bu evlenmekle, evli olup çocuk sahibi olmakla, işte ne bileyim bazılarınızda da şu olabilir. İşte uzakta oturuyorsunuzdur. Atıyorum bir şeyden dolayı uzağa gittiniz, evlisiniz. İşte tayininiz çıktı, bir şey oldu. Eşiniz ya da sizinle ilgili bir durum. Tekrar bulunduğunuz yere işte ailenizle aynı yerde yaşıyordunuz. Atıyorum İstanbul'da yaşıyorsunuz. Aileniz de burada yaşıyor. Siz daha önce de burada yaşıyordunuz. Bir gittiniz ya. Burada bir dönme ya da işte eğitim aldığınız bitmesi, ailenin yanına dönmesi. Yani daha çok tekrar aileye doğru yöneliyorsunuz. Bu olabilir. Ya da işte bir kırgınlık, bir sorun varsa bununla ilgili birazcık böyle yakınlaşmalar olabilir sevgili koçlar. Bir karmaşanın içerisinde misiniz? Bir sözlerin, lafların, o onu söylüyor, onu söylüyor ama böyle burada kötü bir şey yok. Ya da böyle bir sıkıntılı bir durumsa bu aydınlanabilir veya işte bu basit bir durum olabilir. Yani biri bir şey söyler, bir dedikodu döner ortada. Bu da olabilir. Bu basit bir şey yani ama burada bir eğer sıkıntılı bir durum varsa orada bir rahatlama olacak. Onu söyleyebilirim. Şimdi koç erkeği olun ya da koç kadını olun fark etmiyor. Bir kadınla aranızda bir mesafe var ve bu kadınla bir ya aranızda bir sorun var ya aranızda bir mesafe var gerçekten yol anlamında. Ama burada sanki böyle birbirinize çok haz etmeyen iki kişisiniz. Yani bir türlü burada bir şeyler tutmuyor. Bakın burada siz koç erkeği ya da koç kadın olun fark etmez. Karşınızdaki bir kadın. Yani burada ama yani ya ben mecburum aynı ortamdayım, iş hayatı. Mecburum aynı. Yani belki de evlisiniz, eşinizle bir türlü tutmuyor bir şeyler.
Bu ailenizle ilgili bile olabilir. İşte koç kadını ya da erkeği olun, annenizle ilgili bir durum. Ablanız, kardeşiniz, kimse bu. Yani bir kadınla aranızda hep bir mesafe var. Yani evet bu benim çocuğum ama bununla hep mesafeliyim. Çünkü bir türlü o yakınlığı kuramıyorum. Ben evet bu benim annem ama ben bununla bir türlü yakınlığı kuramıyorum. Yani o bağ yok aranızda, kimse bu. Ya zaten iş yerinde çalıştığınız biri ise sorun değil ama <laughs> şöyle sorun değil. Hani ailede olunca zordur ya. Şöyle sorun olabilir. Hani aynı iş yerindesinizdir. Bir şekilde birbirinize ihtiyacınız vardır ya da soruyorsunuzdur, ediyorsunuz ya da başka bir şey. Biraz daha tolere edilebilir gibi ama burada da sorun çıkabilir. Yani işte konuşmak istemiyorsunuzdur, konuşmak zorunda kalıyorsunuzdur. O işkence gibi gelebilir. Ama burada hiçbir zaman şey sağlanamamış. Gerçekten böyle bir durum var. Bu ailede de olabilir dediğim gibi. Olabiliyor da gerçekten. O işte bazı çocuklar anneyle o bağ kuramıyor. Çocukluktan gelen bir şey. Annenin bence bunda şeyi var, payı var. Çocuk çünkü yani o çocuk yani sonradan dünyaya gelmiş tertemiz bir varlık ama işte annenin o bağ kuramaması, sanki böyle bir durum varmış gibi sizlerde. Şimdi bakın bu evlisiniz, evliyseniz belki hani eşinizle de olabilir ama yani işte koç erkeğiyseniz eşinizle olabilir. Çünkü bu kadın ya da işte eşinizin annesiyle ilgili olabilir. Eşiniz anlaşamıyordur ailesiyle, bu da olabilir. Burada bir mesafe var, birazcık böyle burasıyla ilgili haber mi var? İşte bir gelişme mi var? Böyle bir ya da yüz yüze gelme ihtimaliniz var gibi. A harfi birinden haber alacaksınız. Duygularınızda bazen karışıklıklar oluyor. Yani biraz fazla merhametli davranıyor olabilirsiniz bazı konularda. Yani hak eden birine bir şey yani size bir şey yapılmıştır. Siz tepki gösterirsiniz, sonra göstermişsinizdir. Sonra içsel hesaplaşma yapıyor olabilirsiniz. İşte demese miydim, üzdüm mü acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle düşünün. Durup dururken sizin başlattığınız ya da sizin verdiğiniz bir tepki ise bilemem. Ya da işte durup dururken hiçbir şey yoktu, o bana bir şey yapmadı, ben niye böyle yaptım demek Doğru bir şey olabilir, öz eleştiri, ama eğer size yapılan, siz etkiye tepki gösterdiyseniz sonra bunu vicdan yapmayın lütfen. Çünkü bu şekilde sizi manipüle eden birileri olabilir. Sonra da aa işte ben bir şey demedim ki niye bu böyle davrandı diyebilir. Öyle tip insanlar var. Sanki çevrenizde böyle birisi varmış gibi sizi bir de şey yaptırıyor. Böyle iç hesaplaşmaya sürüklüyor. Yani karşınızdaki insan nasıl biliyor musunuz? Ajitasyon onda, manipülasyon oldu onda. Ondan sonra işte bir de yapıp yapıp ortalığı bir bulandırıp bulandırıp aa ne oldu ki bir şey olmadı ki ben bir şey demedim ki deyip kenara çekilen, böyle sizi de buna alıştırmış olan bir tip olabilir. Bu inanın bakın bu sizin her hayatınızdaki herhangi biri olabilir. Sevdiğiniz kişi olabilir, yapıyordur yapıyordur, işte şey yapıyordur, size suç atıyordur ya da sizi suçlu gibi gösteriyordur. Vardır böyle insanlar. Böyle bir bakın böyle bir şeyin içindeyseniz hiç bence geri adım atmayın. Yani onu siz daha iyi bilirsiniz. Çünkü Koç burcunu Mars yönetir, savaşçıdır, güçlü görünür falan ama aslında duygusal bir burçtur. Yani bir de hani size öyle gelip üzerinize üzerinize gelmeleri yani kırmak da istemez Koç burçları. Yani Mars yönetebilir ama yani bu genel bir özellik ama yani o çok böyle savaşçı, şöyle böyle, o nasıl olsa halleder ya da işte ben söylesem de bir şey demez gibi düşünenler olabilir. Maalesef duygu sömürüsü yapmayı adet edinmiş. Karakteri bu. Çünkü alacağı şeyler var bu kişinin. Ajitasyon, manipülasyon, her türlü şeylere sahip. Bunu çok iyi başaran, yani bunun için bir şey kozlarını kullanan birisi bu. Bakın böyle bir durum varsa bence hiç üzülmeyin. Hiç de ay ben buna işte cevap mı vermeseydim o bu falan demeyin. Çünkü çizginizi belirlemeniz lazım. Bu sizi kullanıp kullanıp her türlü olabilir. Maddi manevi. Kullanıp atan, posasını ortaya atan birisi. Yani yapı olarak yapabildiği herkese yapıyor. Bu size bunu yapıyor. Bu sizin çok yakınınızdan olan birisi ya da işte devamlı gördüğünüz birisi olabilir. Genel anlamda böyle bir ama yapabileceği insanlara bunu yapıyor. Yani ona göre size hani böyle yumuşak karnınızdan işte ben seni şuyum buyum ben böyleyim falan böyle hiç bence kendinize işkence çektirmeyin bence. İşte yapmasaydım söylemeseydim falan yani tabii ki hani kabalaşmadan ya da bir şey olmadan yani o söyledi ben de söyledim kibarlıkla deyin ve geçin bence. Bazen acımamak lazım. Acıyınca acınacak hale düşülüyor. Çünkü bazı kişiler anlamıyor. Sizde de bu var. Yani ya da işte sizin için şunu diyor olabilir. Aa, o çok şey ya hemen affeder çocuk gibi unutur.
İşte unutur, affeder, o kin de duymaz falan diye düşünüyor olabilir. Yani uyanık birisi, cin olmadan adam çarpmak gibi bir şey düşünün. Ama bakın ben size söylüyorum, bunun karakteri bu. Yapabildiği bakıyor, o malzeme varsa yapıyor. Hele ki böyle müsaitse bir insan bunu yapabilecek. En iyisi bu kişiden uzak durun. Yakın çevrenizde midir, nerededir bilmiyorum, ya da mesafe koyun. Ya da muhatap olmak zorundaysanız eğer bir şey mi deniyor, o mu size yapıyor? Siz cevap verdiğiniz zaman ya da tepki koyduğunuz zaman hiç böyle şey yapmayın. Çünkü o zaman da böyle bir ay mağdur edebiyatı oynayabilir, işte kabuğuna çekilen biri olabilir, işte böyle ah kırıldım falan numarası da yapabilir. <laughs> Ben de şey gibi oldum ama hakikaten böyle tip insanlar var. Böyle birisi var çevrenizde. Bakın size şunu söyleyeceğim. Bir kısmet var hayatınızda. O kadar güzel bir kısmet ki. Bakın bu bir güçlü birinden destek almak. Yani her türlü olabilir. Örnek şimdi birkaç tane belki söyleyeyim size. Vermeye başladım zaten. Parasal anlamda yüklü bir para. İşte güçlü birinden destek. Müthiş ama. Yani ne bileyim böyle o kadar güzel bir kısmetiniz var ki buna yaklaşmışsınız bence. Böyle bir kısmet var. Bakın belki bekarsınız. Çok güçlü bir erkekle, çok güçlü bir kadınla, hem maddi hem manevi. Bu bir anlamda şey de böyle hani eğer bu ilişki ise güçlü sevgi, gerçek sevgi. Yani böyle düşünün. O kadar güzel ki. Çok güzel gerçekten, bir kısmete hazır olun yani. Bu yüklü bir para da olabilir diyorum ya. Hanginiz ne eksikse inşallah o olsun. Bir de şunu söyleyeceğim size. Biraz sanki böyle çok konuşan biri mi var, ağzında bakla ıslanmayan biri mi var? Bu kişiye karşı dikkatli olun. Ha belki siz koç olarak çok böyle her şeyi anlatıyorsunuz, art niyetiniz yok ama bu laflar döner döner size geri gelir. İşte sen söylemiştin derler ya da siz bir yorum yaparsınız anlatılana. Bu sefer ben demedim ya o söyledi falan deyip üzerinize atmaya çalışırlar. Burada bir sorun olabilir. Ya da böyle bir saklanması gereken bir sır varsa bu sır saklanması gerekir ya da açığa mı çıktı bilmiyorum. Bu ortaya çıkabilir. Bu sefer bunu söyleyene şey olabilir. Burada biraz gevşek ağızlı, affedersiniz, böyle düşünmeden konuşan, maksat o ortamda yer edinebilmek için konuşan ya da ben anlatayım da nasıl olsa böyle bir şey olmuş ya anlatsam ne olur deyip önünü arkasını düşünmeyen birazcık cücük Birisi beyin olarak <laughs> bencil, işte dedim ki ya bazıları da onu yapar ya, hani ortamda bir şey, aa ben de bir şey anlatayım, maksat orada o ortama uyum sağlayayım diye ağzında bakla ıslanmayan, çok konuşan ya da çok çabuk laf yetiştiren, hiç böyle yemeden içmeden kalkıp her şeyi anlatan, ya şey de olabilir işte, bu var ya şunu yaptı bunu yaptı, laf yetiştirmek olmasa da birinin özelini anlatan birisi var. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Çok da uzağınızda değil ya da farkındasınız ama bu kişiyle ilgili sonrasında bir zarar olabilir. Göz, kafa bölgenize dikkat edin. Gözler, diş sağlığınız, gözleriniz, burnunuz sanki böyle bu şey de olabilir ya. İşte yani orada sorunlar da olabilir. Hani bir çarpma gibi bir durum da olabilir. Bunlara dikkat edin sevgili koçlar. Güzel. Gerçekten güzel. Bu kısmetinize bayıldım. İnşallah da gerçek olsun sevgili koçlar. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.